Aysel hemşire. Buzo nerede buzo? Bulamıyorum bir. Bana acil tavşan kanı, tamam mı? Ancak o kurtarır beni.
Tamam hocam. Bulamadın mı saman nezlesinin tedavisini hala?
Yok, henüz bulamadım. Terzi kendi söküğünü dikemezmiş ya, o hesap. Sağ ol, idare ediyorum ben.
<laughs> Çok yaşa.
Sen ne arıyorsun burada? Mendille atmaktan başka.
Çalışıyorum. Bugün ilk günüm.
Oda da vermişlerdir kesin sana.
Hı hı. Bu hoş geldin demek oluyor, değil mi?
Bak, eğer senin odan benim odamdan daha büyükse büyük arıza çıkarırım ona göre. Dalarım o İpek'in odasına.
Gel dal o zaman. Bekliyor bizi odasında.
Hadi hayırlısı.
Evet, hastanemizde yeni bir dönem başlıyor. Sorunsuz, verimli, profesyonel.
Politikacılar gibi konuştu. Tüylerim diken diken oldu.
Ateş basmıştır belki de. Hani nezlesin ya, o yüzden.
Çok ciddiyim bu konuda yani. Gerçekleri söylüyorum. Senin üzerimden çok fazla yük alacak benim. Düşünsene bir hastaneye ve doktorlara açılabilecek bütün dava durumlarıyla ben ilgilenmeyeceğim artık.
Ben zaten oldum olası ilgilenme.
Bilmez miyim? Şimdi işlem ve operasyon öncesi hastalardan aldığımız bu imzalattığımız formlar var ya. Bugün Selin ve asistanı onları düzenleyecek.
Oo, kıyamam. Bravo be. Sizi çalışkan şeyler size. Ne güzel. Evet, ben niye buradayım onu anlamadım.
Sen niye buradasın? Çünkü biz İpek'le bütün dava dosyalarına baktık ve inanır mısın? Çoğunlukla sen ve bölümünle ilgili şikayet var.
Departmanı kapatmaya karar verdiniz. Harika. Vallahi bana uyar. Hadi eve gidelim. Oh be.
Hastalardan izin almadan işlem yapıyorsun Ateş.
Niye acaba? Ha? Bürokrasiden çok hastaların hayatını kurtarmakla uğraştığımız için olabilir mi acaba? Doktoruz ya.
Ateş'im sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi kaç tane hastanın ben böyle bir şey istemedim, bu faturalara itiraz ediyorum diyerek bize dava açtığını duymak ister misin? Çok yaşa.
Sahteydi.
Beraber inşallah. Bu?
Sahte.
Bu?
Tamam, ben anladım. Sizi bırakayım. Biz sonra devam ederiz İpek. Kolay gelsin. Özellikle sana.
Oh be. Sonunda baş başa kalabildik. Ne ısmarlayacaksın bana? Adaçayı, ıhlamur.
Senin şu anda poliklinikte olman gerekmiyor mu?
Halimi görmüyor musun? Ölüyorum ben de polikliniğe.
Abartma. Sadece saman nezlesisin o kadar.
Alerji. Alerjik rinit. Bir şeylere alerjim var benim bu hastanede. Yakalayacağım. Acaba neye alerjim var veya kime?
Sahi sen niye bu saate kadar buradasın? Çoktan kaçmış olman gerekirdi. Ha. Belli ki elinde seni cezbeden bir vaka var. Buldum.
Ay, kusura bakmayın ne olur. Pardon.
Evet. Çiğdem Hanım Elif'in annesi. Selin Hanım hukuk müşavirimiz.
Memnun oldum. Çok geçmiş olsun. Telefonunuzdaki Elif'in fotoğrafı mıydı?
Evet.
Ne kadar güzel, ışıl ışıl bakıyor. Burcu Ateş grubundan mı?
Evet ya.
Tahmin etmiştim. Çok şanslısınız. Sonsuz bir yaşama sevinçleri olur. Çevresindeki herkesi çok mutlu ederler.
Doğru. Elif'in annesi olduğum için onunla geçirdiğim her gün için şükrediyorum ben.
İyi günler. Vay be. Hukuk işlerinde harika olduğunu duymuştum ama hasta yakınını teskin etme konusunda da hiç fena değilsin gerçekten.
Teşekkür ederim Orhan Beyciğim. İsterseniz beni hasta yakını teskin etme departmanına alın. Ne dersiniz? Ya, bilmiyorum öyle bir departman var mı ama.
Bu arada İpek sana hastanenin en güzel odasını vermiş.
Evet ya, hiç sorma canım İpek'cim. Bir de bana bir güzel Monet reprodüksiyonu almış. Odam şahane oldu. Bu arada kalemimi kullanmaya başladım bile. Teşekkür ederim.
Güle güle kullan.
Duydum ki Ateşte uyku tutmuyormuş. Selin'e ne alsam diye düşünmekten.
Tabii öyledir eşek herif.
<laughs> Ben niye geldim buraya? Çok güzel bir kahve makinesi aldım ve seni kahveye bekliyorum.
Muhakkak geleceğim.
Lütfen, bekliyorum. <laughs> De tutmuyorum seni.
Kolay gelsin.
Görüşürüz. Umarım bölmüyorumdur. Çok meşgulsün ama. Bunlar sabah İpek'in bahsettiği dosyalar.
Aa, hep beraber.
Çok yaşa. Hasta doktor protokolleri. Hepsinin üstünden geçtim, yeni halleri yani.
Evet. Daha ilk sayfadan yazım yanlışı var.
Öyle bir şey mümkün değil. 2 kere kontrol ettim.
Virgülün yeri yanlış.
Neyse, nasıl olsa sen zahmet edip bakmayacağına göre. Ha bir de sana bunu getirdim.
Bu ne?
Metin gönderdi. Metin. Kocam.
Ay biliyorum kim olduğunu da ne göndermiş onu anlamadım.
Hiçbir fikrim yok. Zaten aranıza girecek kadar da kaçırmadım aklımı.
Ne var acaba bu kutuda? Saatli bomba olmasın ha?
Keşke.
Ha şimdi dijital saat falan koymuştur, o tik tak da etmez. Ha, ayvayı yeriz sonra, al başına be. Allah. Ay, densiz herif. Vallahi kafayı yemiş bu adam.
Gelsene ya, ben de çalışmıyorum zaten.
Metin. Şuna bak, forma. Forma almış bana, iki de bilet.
Ne diyorsun? Terbiyesiz küstah ya.
Hayır yani ne zannediyor onu anlamadım. İki tane bilet gönderiyor bana. Onunla beraber maça falan gitmek istediğimi mi düşünüyor acaba?
Ya adam seni defalarca aramış doktor. Bir tanesini açsaydın ona sorabilirdin.
Aa, ya Selin'in işi o be. Kesin o söylemiştir. Ara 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 teşekkür et, hediye gönder falan diye.
Vallahi doktor sen Metin'in kılıbık bir adam olduğunu düşünüyorsan, bu seni iyi hissettiriyorsa devam et. Ama bana soracak olursan Metin hiç de öyle Selin'in lafıyla hareket edecek bir adama hiç benzemiyor.
Hayır, nereden öğreniyorsun be bunları? İpek mi öğretiyor sana böyle iğneli iğneli konuşmayı?
Yo, senden öğreniyorum. Ya, ayrıca adamın seni maça davet ettiğini nereden çıkartıyorsun? Adam sana hediye almış 2 tane bilet. Kiminle istersen onunla gidersin.
Yani?
Yani onu davet et ya da etme, o senin elinde.
Hayır, zorla hayatıma girmeye çalışıyor. Dava mava mı etsem acaba?
Sakın etme, onun avukatı senin avukatını döver. Ayrıca bir şey söyleyeceğim. Sen Selin'e hoş geldin dedin mi?
Niye? Niye diyecekmişim ki? Hı? Sayemde kocasının hayatı kurtuldu. Ayrıca kendine de mis gibi bir iş buldu.
Sen nasıl bir insansın ya?
Ya Allah. Al bari.
Ha, beraber.
Kıyamı da unutma. Bu da küçük be bu bana. Ha? 4 numara. 4 olur mu? 5 olacak. Bir tane daha.
Yok, yeter bir tanem.
Çay.
Şımartıyorsun ama benim.
Sen de gör. <clears throat> Evet o zaman dostunu yediğine göre seni bu hoş geldin yemeği işini de halletmiş oluyoruz. Ben yavaş yavaş inime doğru yola çıkayım.
Bir taşla iki kuş vurdun yine değil mi?
Yani hem karnını doyurdun hem de dur bakayım İpek'in. Yok yok. Orhan'ın ısrarı üzerine bana hoş geldin demiş oldun. Süper.
Tost iyiydi ama kabul et. Çift kaşarlı.
İyiydi. Ona diyecek hiçbir şey yok. Ya zaten ben de senin böyle elinde çiçeklerle, çikolatalarla falan bana hoş geldin partisi vermeni beklemiyordum. Daha ne olsun?
Boşanmasa mıydık acaba biz de? Bak ne güzel anlaşıyoruz.
Hı hı. Ateş, sana bir şey sormak istiyorum. Buna emin olmaya ihtiyacım var. İpek'e benim burada çalışmamla ilgili senin için bir sakıncası olmadığını söylemişsin. Emin misin?
Evet.
Bir tereddütün yok yani.
Yok yani. Hastane biraz kalabalık. Evet. Ama bir kişi eksik, bir kişi fazla. Çok da bir şey fark etmez.
Bak şimdi rahatladı içim. Sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.